S, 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 A, A, S, A, S, A. Ses denememiz tamam. Herkese merhaba. Evet. bir, üç, iki, bir. Herkese selam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Vallahi keyifler yerindedir diyelim. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün T Y T Geometri kampımızdan paralel kenardan sorular çözeceğiz. Paralel kenarın ikinci videosundayız. Çok güzel sorular hazırladım. Vallahi benden söylemesi. O zaman hazırsanız hemen önce sorularımıza görelim değil mi? Sorularıma geçmeden önce videoya beğeni bırakıp beni desteklersen çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim diyorum ve sorularımız şöyle gelsin. Sorulara baktığımızda tam dokuz tane soru çözeceğiz. Katlamalı var, kesmeli, yapıştırmalı var. Normal standart sorularımızdan da var. Hepsinden ne yapacağız? Çözeceğiz değil mi? O zaman gel şöyle birinci soruya şöyle bir yaklaşalım. Seninle beraber güzelce konunun özetini ve konunun pratikliğini görmüş olalım. Şimdi birinci soruya şöyle baktım. Kalemimi aldım. Gel beraber okuyalım. İlk sorumuza baktığımızda ne görüyorsun? Kenar uzunlukları sekiz ve on iki santim olan A B C'de paralel kenarın tam ortasından. Bak bu önemli bilgiyi şöyle vurguluyoruz. E F boyunca kesilip şekil ikideki gibi birleştiriliyormuş. Çok güzel. D A B açısı altmış derece, on iki santim ve sekiz santim uzunlukları verildiğine göre X nedir diyor. Öncelikle ben şu E F'nin orta nokta olduğunu biliyorsam sekizi gördüğüm için ne yapıyorum? Üst tarafa dört yazdım. Alt tarafa dördümü yazdım. Süper. on iki her yer on iki. on ikileri yazdık. Peki paralel kenarın bak şurada bir altmış derecesi varsa ben tam ortadan kestiğimi gelip şurada sağ tarafa yapıştırmış ya, bak şuradaki uzunluk paralel kenarın yarısı bak. O zaman ben şuradaki açıyı geleceğim şuraya yazacağım. E yazalım. Bak geldim hocam. Şuraya altmışı yazdım. Yöndeş açı neydi? Paralel doğrularda yöndeş açı kavramımız vardı. Yani ben şu noktayı yukarıya taşıyabilirim. Hatta şurası yüz yirmi derece U açısından. Ama ben orayı çok kullanmayacağım. Sadece şuraya geleceğim. altmış derecemi yazacağım. Peki sonra ne yapabiliriz? Uzunluklarımızı yerleştirelim. Bak dördü yazdım şuraya. Aynı şekilde dört, dört, dört şeklinde yazdım. Peki uzun kenarımız neydi? on iki idi. on ikiyi de aynı şekilde bak yukarı yazdım. on iki olması için sekiz yazdım ve on ikiyi buraya, on ikiyi buraya yazdım. Yöndeş açıyı devam ettiriyorum. altmışı buraya yazdım. altmış sekiz x. İsteyen buradan nereden yapar? Kosinüs teoreminden yapabilir. Ama ben daha hızlı olması için ne yapıyorum? Geliyorum şurada B noktasından şöyle bir dik attım. Amacım burada otuz altmış doksan üçgeni ortaya çıkarmak. otuz altmış doksanda bak doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı şuraya otuz yazdım. dört olacak. altmışın karşısı da dört kök üç. E peki tamamı neydi şuranın? Bak şuraya biraz daha yaklaşabilirsem. Tamamı on iki idi. E dört çıkarttığımda aşağıya sekiz kaldı. Şimdi sadece bak sadece şu pembeyle boyadığım üçgene bak. E bu bir dik üçgen. Hatta daha net görmen için şuraya dışarı çıkartıyorum. Şurada senin bir dört kök üçün var. Burada bir sekizin var. Burada x'in var. Tabii ki burada gidip Pisagor almayacaksın. Daha küçük sayılarla Pisagor kullanabiliriz. Yani nasıl yapabilirim? dörde böldün kök üç. dörde böldün iki. E kök üç ile ikinin Pisagor'u nedir? üç artı dörtten yedidir. Yani bu her türlü kök yedi olacak ama hepsini dörde bölmüştük. E o zaman dört ile çarptığımda x'in değerinin ne olduğu ortaya çıktı? dört kök yedi olduğu ortaya çıktı. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? A seçeneğidir. İlk sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Hadi geçiyorum ikinci sorumuza. İkinci sorumuz eski tarzdan bir soru ama çok güzel bir soru. Niye biliyor musun? Bunu kesinlikle karşına geleceğine eminim bak. Bu özellikten kesinlikle gelecek. Niye dersen şundan dolayı. Üçgende alanı biliyorsun ya. Üçgende benzerliği de öğreniyorsun. Aslında paralelkenar, dörtgenler hangi konuya gidersen git benzerlik ve alan bu işin bankosu. Şimdi bak soruya baktın. Şuraya ben M harfi diyorum. M harfi. Buraya da N harfi, N harfi.
Sen istersen sayı da yazmak zorunda değil, sayı da yazabilirsin, harf de yazabilirsin, hiç fark etmiyor. Bak bu özelliğe dikkat et, kulağına küpe et. Bunu önemli çünkü. Çünkü bazı arkadaşlar bunu belki hiç görmedi. Öncelikle bak M ile N'yi çarptığında bak M ile N'yi çarptığında katsayılarımız bir değil mi? Ama iki n'i karşıya yazarsan şu şekilde. Şimdi iki n ile m'yi çarparsam iki n çarpı m ya da iki m n yazacağız ya. Katsayımız iki oldu. E peki hocam biz alanı nasıl buluyorduk? Kenarları verilen üçgenin eğer alandan çözeceksen sinüs alanını yazmak istiyorum ya. Mesela kenarlar çarpımı çarpı aralarındaki açının sinüsü bölü iki yapıyorduk. Başına ya da bir bölü iki yazabilirsin. Ama şöyle bir durum var. Sen gelip şuradaki açının örnek veriyorum mesela alfa açısı olsun. Sin alfasını yazmakla üst taraftaki sinüs yüz seksen eksi alfayı yazmak arasında bir fark var mı? Tabii ki yok. İşte bak en önemli kısım burası. Sen eğer alan yazmak istiyorsan alt tarafın sinüsü üst tarafın sinüsü hiç fark etmiyor. Burada sana analitik geometri ya da trigonometrideki bak grafiği çizersem şu şekilde. E, grafiğimizde şurada sinüsün var. E burada da ne var? Kosinüsün var. Eksi kosun var. Ama şimdi birinci bölge ve ikinci bölgeye baktığında sinüs sağ ve sola bakıyor ve pozitif sinüs bu. Yani birinci ve ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için işaret değiştirmiyor. Ve bu çok önemli bir bilgi. O zaman ben gelip şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Sinüsü yazmak zorunda değilim. Sadece kenarlar üzerinde bir alan oranı yazabiliriz. Yazalım. Bak hızlıca söylüyorum. M ve N varsa geliyorum buraya A yazıyorum. M ve N'nin çarpımı olduğu için. Bak aşağıda iki M var. iki M ile N'yi çarptığında şu yan kenarlara dikkat et. iki M N olduğu için geliyorum buraya iki A yazıyorum. Aynı şey yukarıda var bak. iki N var, M var. Çarptığımda o zaman şuradaki alana iki A yazacağım. Bak iki A yazdım. Süper. E peki hocam işte bak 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 kritik o noktaya geldik. Ortayı nasıl yazacağız? Bazılarımız kafadan sallıyor. Lütfen bak öyle şeyler yapmayın. Lütfen bak. Çünkü ya bir şeyi ispatlamak varken niye sallıyorsunuz ya? Lütfen. Bak üzülürüm. Gerçekten üzülürüm. Nasıl yapacağız dersen de şöyle yapacağız tabii ki. Şimdi senin şurada bir iki A'ın var değil mi? E peki ben tabanlar eşitse köşegen çektiğimde şuradaki alanımın da iki A olacağını biliyor muyum? Hocam çok karıştı dersen de bak ne yapalım biliyor musun? Şöyle biraz boş bir alan şurada yokmuş. Şöyle yapalım. Böyle boş bir ekran açayım. Bak şöyle düşün. Ben şimdi bir paralelkenar çizmiş olsam bak şöyle hızlıca bir paralelkenar çiziyorum. Biraz daha yaklaşalım net görmek için. Peki bu paralel kenarda şöyle bir orta noktaya kadar doğru çizdik. Peki köşegeni de çizersem tabanlar alanlarla orantılıydı değil mi üçgenlerde? Yani ben geleceğim şuraya A bölgesi dersem bu da A bölgesi. Değil mi? Köşegen çizdiğim için şu an yarısı ne oldu paralelkenarın? iki A. E burası da iki A olacak. Çünkü köşegen alanı iki eş parçaya bölüyor. iki A iki A şeklinde bu sistemi tamamlayıcı sistem olarak değerlendirebilirsiniz. E o zaman geliyorum bak şuraya. Ben buraya iki A yazdıysam köşegen çizdiğimizde iki A iki A dört A değil mi? Yani şurada hatta bunları iki A yaparsam bak iki A iki A dört A. E dört A da burada olacak şöyle yaparsam. Toplam ne oldu? sekiz A. E toplam sekiz A ise iki, iki, dört.
Bir de burada var beş. E sekiz olması için ortaya ne yazarsın? üç A yazarsın. İşte bak paralelkenarda alanları bu şekilde hızlıca parçalayabilirsin. Şimdi alanı bulalım. Hocam alanı nasıl bulacağız? on üç var, on iki var. Dik üçgen olduğu için öncelikle beş, on iki, on üç özel üçgenini kullanalım. E bu bize ne yarayacak? Bak şöyle şu ortadaki dik üçgene dikkat et. Bilerek boyadım. E bu dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı değil mi? E o zaman geliyorum bak şöyle bir şey yapıyorum. beş çarpı on iki bölü iki. Eğer üç A ise diyoruz. E iki ile on ikiyi sadeleştirdim. altı, altı çarpı beş otuz. üç A otuz ise A buradan ne gelir? on gelir değil mi? Bak şöyle buldum. A on ise tamamı sekiz A değil miydi? Az önce bulduk. Hatta şuradan göstereyim bak. sekiz A. sekiz çarpı ondan tüm alan nedir? Şöyle seksendir. seksen birim kare. Şıklara baktığımızda cevap A seçeneğidir. İkinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza geldik. Çok pratik bir soru. Hemen ne yapıyoruz? Paralelkenarın özelliklerine bakıyoruz. Paralelkenarda biz ne, ne konuştuk? Karşılıklı açılar birbirine eşit dedik. Peki ben D açısına nokta desem B açısına nokta diyeceğim. Çünkü aşağıda da dik üçgen var, yukarıda da dik üçgen var. Bak özellikle benzerlikte bunu çok kullanacağız. Ya da bir deneme sorusuyla karşılaştığında paralelkenarın içerisinde benzerlik arayabilirsin. Bunu da aklından çıkarma. Anlaştık mı? O zaman devam. Peki şimdi ben bunu yazdım ama alfa yazalım, alfa yazalım. Tabii ki hiç benzerliğe girmeden bak alfanın karşısında x var, hipotenüsünde on iki var. Alfanın karşısında dört kök üç var, hipotenüsünde sekiz var. İsteyen tabii ki burada alfa beta yazıp benzerlik de yapabilir ama ben direkt ne yapacağım? Sinüse bakacağım. Çünkü karşı bölü hipotenüs. Sinüs alfa eşittir. İlk üçgende x bölü on iki, bak karşı bölü hipotenüs. İkinci üçgende açı değişmediği için sinüs de değişmeyecek. Tamam mıdır? E devam ettiğimde dört kök üç karşısına bakıyor bak şu alfanın. Hipotenüsünde de sekiz var. Şıkları sadeleştirelim. Şıklar demişken pardon. İfadeyi sadeleştirelim. dört ile sekizi sadeleştirdim. bire iki. iki ile on ikiyi sadeleştirdim. altı. X buradan ne gelir? altı kök üç gelir. O zaman cevap B seçeneğiymiş deyip üçüncü soruyu bırakıp dördüncü soruya geçebiliriz. Evet geldik dördüncü sorumuza. Bak dördüncü sorumuz çok güzel bir soru. Yine yıldızlıyorum bu soruyu. Şimdi soruyu okuduğumda tüm alanın kırk olduğu söylenmiş. D E C eksi A E B dört denmiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım bak. Şuraya A yazıyorum. B yazıyorum. C yazıyorum. D yazıyorum. Şimdi içeride bir nokta verildiğinde karşılıklı alanların toplamı birbirine eşit olacaktı. Yani ben gelip öncelikle şu bölgeye bak. A ile C'nin toplamı. A ile C'nin toplamı bu şekilde yaz. Neye eşit olacak? B ile D'nin toplamına eşit olacak. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bak şunu tuttum şuraya yazalım. Burada daha güzel duruyor. A artı C B artı D eşit. E peki şöyle bir durum söz konusu. Ben yerine yazdığımda D E C'nin üzerinde A yazıyor. A E B'nin üzerinde C yazıyor. A eksi C dört. Burada dursun. Şimdi biz bir de şöyle bir şey yazabiliriz. kırk verildiği için ben B ile D'nin toplamını da A artı C eşit olduğunu biliyorsam burası yirmidir. Burası da yirmidir. E demek ki A artı C yirmi ise A artı C yirmi ise A eksi C de dörtmüş. Taraf tarafa bunları toplayabiliriz değil mi? Bir eksili bir artılı olduğu için eksi C ile artı C birbirini götürdü.
iki A buradan yirmi dörttür. iki A yirmi dört ise A buradan on ikidir. Ama bize neyi sormuş? A E B'yi, A E B C'yi sormuş yani. E o zaman şöyle bir şey söz konusu. yirmi ile, hatta şöyle yapalım. Herhangi birinin yerine yazalım. on iki ile neyi çıkartırsam dört olur. on iki eksi sekiz dörttür. Yani C değerimiz sekizmiş. Şıklara baktığımızda cevabımız B seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dördüncü sorumuz da bu şekildeydi. Hadi geçelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuza baktığımızda çok güzel bir katlama sorusu ama bir ifade sorusu. Yani bize bir yorum soruyor. Bu tarz sorular son yıllarda çok fazla Ö S Y M tarafından sorulmaya başlandı. O yüzden öncül sorularına dikkat edin. Hangisi kesinlikle doğrudur ya da hangisi doğrudur, hangisi çıkarılabilir, çıkarılamaz ifadelerinde, yani altı çizili, yani kesinlikle ifadelerine dikkat edin. Şimdi yedi on iki, şey yedi ve iki pardon kenarlar verilmiş. Peki katlamalar söz konusu. Peki üst üste gelen açılarımız bu şekilde ne olacak? Eşit olacak. Paralelkenar olduğu için bak A B C'de paralelkenar demiş. E ben burada bir Z kuralı yakaladım bak. Z kuralından yukarıdaki noktayı aşağı taşıdım ve burada bir ikizkenarlık söz konusu. Katlanınca da aslında burada bir eşkenar dörtgen ortaya çıkacak. Yani bu, bu videoyu bitirdikten sonra eşkenar dörtgene geçeceğiz. Aslında paralel kenarda bütün kenarların birbirine eşit olma durumuna eşkenar dörtgen diyeceğiz. Yani ben yeni bir konu anlatmayacağım. Paralel kenarın resmen özelliklerini alacağız. İsmini değiştirerek kullanacağız. Ama ezberlemeden, ispatlarıyla. Anlaştık mı? Şimdi devam. Ki bunu bu şekilde yaptık. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. E, kırmızı çizgiyi karşıya götürdüm. E, burada da aynı şey söz konusu. Yani buradaki açı buradaki açıya eşit olacak. Peki bunların eşit olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Köşedeki açılarla. Yani ben buraya mesela çift çizgi dedim. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit olacak. Hatta mora boyayalım bak. Karşılıklı açılar mor olacak ya. E, ben burada nasıl şöyle bir şey karşılaştıysam, Z'den noktayı yazınca ikizkenar karşılaştıysam diğerinde de aynı şey olacak. Çünkü tepesinde mor var. Şöyle oluşturduk. Aynı şey bunun içine geçerli. Bunların hepsini sağladık. Tamam. Aşağı geldim. İkizkenar. Sağ tarafa yazdım. İkizkenar. Devam ediyorum. Yukarıdaki A B C'de paralel kenar A D D C'nin B C A B'nin üstüne gelecek şekilde katlanıyor ve açılıyormuş. Katlama çizgileriyle oluşan A D K ve B C L üçgenleri için eş üçgenler. A D K soldaki sağdaki eş üçgenlerdir. Şimdi şöyle düşün. Nokta, hatta mora boyamıştık değil mi? Bak mora boyayalım. Mora boyadık. Tabanlar da aynı açıya sahip. E, kenarlar da aynı açıya sahip. E, o zaman bunlar eş üçgenlerdir. O zaman eşliği de ben kabul edebilirim. Çünkü aslında yapacağımız tek şey ne biliyor musunuz? Açılar aynı, kenarlar aynı. O zaman bunlar eş üçgen. Şimdi şunu yorumlayalım. Zaten bir üçgenler arasında bir eşlik varsa konu başlığı nedir? Benzerliktir değil mi? O zaman bu üçgenler benzerdir de diyebilirim. Sonra eğer eş üçgenler oluşmuşsa biz bir oran lazım değil mi? Benzerlik oranı vardı bir de. Benzerlik oranına bir verdiğimizde biz eş üçgeni oluşturuyorduk. Yani biri kabul ettiysem üçü de kabul etmem gerekiyor. O zaman ifadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur kısmına baktığımızda üçü de doğru olmuş oluyor. Şıklara baktığımızda cevabımız E seçeneğidir. Bunu da çözmüş olduk. Hadi geçelim bir sonraki sorumuza. Altıncı sorumuza baktığımızda bir dikdörtgenden ne ortaya çıkarmış? Sağ tarafta bir paralelkenar, altında da bir yamuk ortaya çıkarmış. Okuyalım önce. Kenar uzunlukları on ve dört santim olan dikdörtgen şeklindeki kağıt önce şuradan okuyayım. A D kenarı A B kenarı üzerine, B C kenarı D C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanarak şekil iki oluşuyor. Aslında bak olay ne biliyor musun? Şu dördü Şuraya katlıyor. Anlaştık mı? Aynı şekilde bak şuradaki, şuradaki kenarı da buraya katlıyor. Yani solda ve sağda yaptığı şeyler sayesinde paralelkenar oluşuyor. Kağıdı geri açıyorum bu şekilde. Aynı şekilde solda yaptığım sistemin aynısını sağda yapmış oldum. Biraz düzgün yapayım. Heh. Şimdi sadece şuraya odaklan. Bak sadece şekle bakmanı istiyorum. Şimdi ben buradaki dördü aşağı taşıdıysam tam ortadan bak tam ortadan katlanarak şekil üç elde ediliyor diyor ya. Aynı şey diğer için de geçerli. E, o zaman ben şuradaki mesafeyi buraya eşitledim ya. O zaman ikiye ikimizi yazalım. Katlanınca dört buraya gitti. Üst üste gelen açılarımız kırk beş kırk beş oldu. Çünkü zaten köşede bir doksan derecemiz vardı. dördü de yukarıya yazdım. ikileri de şuraya yerleştirdim. Buralar doksan derece. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Aynı şey diğer tarafta da olduğu için bak. Şunların hepsini sağladık. Şurada doksan derece açı ortay oldu. kırk beş kırk beş şöyle sağladık. Tamam. Peki uzun kenarımız on verilmiş. E, dört dört sekiz. Araya da iki geldi. Bunları da yazdım. Aslında ikinci şekli bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi üçüncü şekilde diyor ki aradaki kesikli çizgi sayesinde üst tarafı alt tarafa katlamış. Bak şimdi ben şu noktadan, hatta bak mor noktadan mor noktaya kadar iki ile dördü toplarsam altı yazarım değil mi buraya? Çünkü burada altı varsa şurası da altı olacak. Aynı şekilde paralelkenar oluştuğu için karşılıklı kenarlar birbirine eşit. E peki zemine bak. dört, iki, dört. Ne oldu? Zeminde on var. E peki yüksekliğe iki demiştik. Burada da yükseklik ne olur? iki olur. Zaten paralel bir şekilde katlanıyor demişti bize. E o zaman bak şurada paralel bir doğru boyunca tam ortadan katlanıyor. Yani burada paralellik önemli. Al size yamuk ortaya çıkmış oldu. Peki bu yamuğun, yani dörtgen dese de bu dörtgenin ismi yamuk oldu. Yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani on artı altı çarpı iki bölü iki ne yapar? on ikiler gitsin. on altı birim kare benim için doğru cevaptır. Şıklara baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuz da bu şekilde, çok güzel bir soru. Tam deneme sorusu bak. Ben bu soruyu çok beğendim. O zaman yıldızımı attım. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Geldik yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzda bir kare verilmiş. A B C D karesinden A F C E paralel kenarı elde edilmiş. Ama nasıl? Paralel kenarı çıkartarak bir dikdörtgen oluşturuyormuş. Tamam. Peki A B C D dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kare. Tamam. Şimdi A B C D alanı kırk sekiz ise sekizi buraya yazsam bu da altı olacak. Çünkü alan kırk sekiz olduğu için altı, sekiz, on. O zaman şunların hepsi onmuş. Peki paralel kenarda aslında altıyı yazdığımız için bak altı yazdım. Şuraya iki olmalı ki paralel kenarın kenarı ortaya çıksın. Bize ne sormuştu? Paralel kenarın çevresi. E, karşılıklı kenarlarda iki olacak. O zaman iki artı on çarpı ikiden çevre nedir? yirmi dört birimdir. Şıklara baktığımızda cevabımız D seçeneğidir. Kolay bir soru. Sadece aradaki ne yaptık? Paralel kenarı çıkarmış olduk. Yedinci sorumuz buydu. Gelsin o zaman bir sonraki sorumuz.
Evet, sekizinci sorumuz bir katlama sorusu. Öncelikle sorumuzu okuyalım. Şekil birde verilen A B C paralel kenarın D köşesi A E doğrusu boyunca katlanınca A C köşegeni üzerindeki D üssü noktasına gelerek şekil iki oluşuyormuş. Şimdi o zaman bak şekil ikiye geldim. Eski haline çevirmemiz gerekiyor. Şöyle E C'yi doğrusal uzattım. Birleştirdim. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Aslında şu E D üssünü geri eski haline getiriyoruz. Kenarlar birbirine eşit. Hocam kenarları eşitlediysek açıları da eşitliyoruz dediğini duyuyorum bak. Devam. Peki burada açılar eşitse biz aslında şöyle bir şey yapmadık mı? Eski haline getirdiğimde şuradaki açının aynısı buraya gitti bu şekilde. Ve buradaki kenarın aynısı buraya gitmeli. E o zaman onları da eşitleyelim. Bak onları da şöyle tek çizgi, tek çizgi. Hatta karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için buraya da tek çizgi dedim. Şimdi şurada bir oran var. E C'ye beş K desem. Geldim beş K. D E'ye iki K yazmam gerekiyor. iki K'yı buraya getirdim. Peki neyi unuttuk? Her şeyi yazdık ama iki tane açının üzerindeki eşitliği yazmadık. Yani açıları eşitlemedik. Nerede o? Şurada bak. Şöyle üst üste gelen açıları yazdım. Şimdi ben sadece E A açıortayına bakacağım. E A açıortayı aslında bir E D üssü C üçgeninin dış açıortayı. Peki dış açıortayı gösterelim bak. Şu bir dış açıortay. Mesela şöyle bir üçgenin var. Şöyle bir üçgenin var. E ben buna dış açıortay diyorsam biz burada bir hilal çiziyorduk değil mi? Dış açıortay özelliğiyle. E peki dış açıortayın bittiği yerden şöyle bir hilal çiziyorduk. Bak hilali gördün mü? İşte bak. Hatta şuraya da bir yıldız yazıyorduk. As bayrakları as diyorduk bak. Ters hilal yıldız. Peki ben o zaman açıortay yapacağım için, dış açıortay yapacağım için oran yazmam gerekiyor. iki K'ya beş K. E o zaman demek ki şurası iki N beş N olacak. E yazalım. Bak şuraya iki N yazıyorum. beş N olması için buraya ne yazarsın? üç N yazarsın. Yalnız C D üssünü ne vermiş? on iki vermiş. Geldim on iki yazdım. Neye buradan ne geldi? dört geldi. E dört çarpı ikiden burası ne olur? sekiz olur. Aynı şey bunun için de geçerli. sekiz. Karşıya da sekiz yazdım. Bizden ne istenmiş? B C istenmiş. E B C de zaten bulduk. sekizdi. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? D seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Çok güzel bir soru. Çok güzel bir katlama sorusu. Bu şekilde yapmış olduk. O zaman sekizinci sorumuz bu şekildeydi. Geçiyoruz son sorumuza, yani dokuzuncu sorumuz. Günün son sorusu dokuzuncu sorumuz. on dört, sekiz, on iki ve boş bir bölge var. Alan verilmiş. Paralelkenar, paralellik varlar. Ya konuşamadım. Paralellikler var. A, F, T, E, A F T, after party. Peki A F T kaç e, santimetre karedir diyor. Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu tarz sorularda genellikle öğrencilerde şöyle bir algı oluyor. Şimdi ek çizim şart. Ama nereden ek çizim? Bize bir oran vermiş mi? Yukarıda hatırlarsan oran vermişti, soruyu çözmüştük. Ama burada oranı biz kendimiz bulabiliriz. Nasıl yapacağız? Şöyle düşün. Köşegen hayat kurtarır. Bak köşegen gerçekten hayat kurtarır. Niye dersen ben on dört ve sekizi kullanarak şöyle bir şey yorumluyorum. Diyorum ki D'den T'ye çizdim köşegen. Sonuçta her yer paralelkenar şu an. Sağ tarafına yedi yazdım. Sol tarafına yedi yazdım.
Aynı şeyi sekizde de deniyorum. Köşegen çizdim. sekizin köşegenini çizdiğimde dörde dört. Şimdi iki paralellik arasında yükseklik her yerde aynı ya bak. Şu paralel, bu paralel. Yani burada her yerde yükseklik aynı. E o zaman ben alan yazmak istesem yükseklik sabitse alanlar tabanlarla orantılıdır diyeceğim. Çok güzel. E o zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyim? dört ve yedi olduğu için dört K'ya yedi K yazabiliriz. Hatta yazalım. Geldim şuraya dört K yazdım. Buraya da yedi K. Karşısına da aynı şeyi yazıyorum. Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Peki yukarı yaptığım şeyin aynısını aşağı yapamaz mıyım? Yapabilirim tabii ki. Bak yapalım. Şöyle devam ediyorum. A'dan T'ye çizdim. T'den de B'ye çizdim. on ikiyi ben önce altıya altı diye yazıyorum. Burada B yazsam buranın da B olduğunu biliyorum. Şimdi alanları oranlayacağız ya. Alanları şöyle oranlayalım. altı bölü dört K, altı bölü dört K eşittir. Yukarıda alan var, altında taban var. Yukarıda alan var, altında taban var. B'nin yedi K'ya oranı. Bize neyi soruyor? iki B'yi soruyor. Peki ben burada içler dışlar yapsam. Önce K'ları sadeleştirelim. dördü ikiye böldüm iki, altı ikiye böldüm üç. İçler dışlar yaptığımda yirmi bir eşittir iki B ise zaten biz de iki B'yi aramıyor muyuz? Bak üstünde de yirmi bir var. Şıklara baktığımızda cevabımız D seçeneğidir. dokuzuncu sorumuz da bu şekildeydi. Şöyle hemen vedalaşma ekranımıza gelelim. Çok güzel dokuz tane soru çözdük. Harika sorulardı. Bir sonraki kısımda eşkenar dörtgene geçeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir ve şunu da unutmayın arkadaşlar. Son videolara bakarsanız karınca soruları nasıl çözülür, pusula soruları nasıl çözülür ve bariyer soruları nasıl çözülür? Birkaç seri daha devam ettireceğim ama sizin isteğiniz varsa yorumlara istediğiniz soru tarzları veya istediğiniz konulardan ben genel tekrar yapmak istiyorum veya önceliğimiz hangi konular? Öncelik hangi konuları bitirebiliriz? Kafanızdaki soru işaretleri neler? Tabii bunu ankette de soracağım. Siz de kendiniz yoruma yazabilirsiniz. Yoruma e, yazmanızı istememin sebebi aslında sizlere yönelik içerik üretmek. Çünkü kanala baktığımızda evet bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama size faydalı olsun diye yapmaya çalışıyorum. En iyi şey faydalı içeriktir. Her zaman bunu savunduğum için bunu söylüyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışın bak. Anlaştık mı? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.